Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> nasıl bütün mobil oyunları bilgisayarda oynayabileceğimizi öğreteceğim hepinize. Öncelikle BlueStacks adı program üzerinden yapacağız. Bu BlueStacks programının linkini ben aşağıda vereceğim. O yüzden siz merak etmeyin. Şuraya basıyoruz. Ben de indi. Direkt basınca başlıyor zaten. Hiç böyle reklamı geç ve benzeri şeyler yapmanıza gerek yok. Sonra kuruyorsunuz işte. Normal bir kurma işlemi. Ben hemen şöyle BlueStacks açayım. BlueStacks açınca Google hesabınızdan giriş yapmanız gerekecek. Ben yaptım. Bekleyelim açılsın. Evet, gördüğünüz gibi tüm oyunları burada yükleyebilirsiniz. Açıldı şimdi. Kanallar da yüklenecek orada zaten. Ee, buradan Play Store'a giriyorsunuz. Burada Google hesabınıza giriş yapmazsanız zaten Google Play'e giremezsiniz. Şimdi buraya geliyoruz. Hangi oyunu indirmek istersek onu yazıyoruz. Mesela biz buradan üst sıralardan ilk oyunu indirelim. Mesela buymuş. Bunu indirelim hemen. Evet, insin, bekleyelim. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Video yararlı olduysa ne mutlu bana. Video yararlı olduysa lütfen like atın. O yok. Biz diğer premium diye bir şey çıktı arkadaşlar. Bu size de çıkabilir. Veya premium alırsanız dört dolar gibi bir fiyatı var. dört dolar ödemek istemiyorsanız premium almayın. Normal böyle zaten bir fark yok bence. Burada gözüküyor indirmeler. Burayı da şöyle gördüğünüz gibi gözüküyor indirmeler. İnsin, bekleyin. Yüklendi. Tamam. Şimdi bunu aşağı basalım. Burada gördüğünüz gibi bildirim de geldi zaten. Çok ses var. Kapadım. Başlayalım. Böyle döndürüyoruz herhalde. Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.